on dördüncü sorudayız. Buğra kırk sekiz basamaklı bir merdiveni birer birer çıkmış. Yani birinci basamağa basmış, ikinci basamağa basmış, üçe basmış. Bu şekilde kırk sekize kadar tüm basamaklara bir kez basmış. Daha sonra üçer üçer indikten sonra yani üçüncü basamağa basmış, altıya basmış, dokuza basmış, kırk sekize kadar gitmiş. Ve sonra arkadaşlar tekrar ikişer ikişer çıkmış. Yani ikinci basamağa basmış, dörde basmış, altıya basmış. Bu şekilde kırk sekize kadar tekrar gitmiş. Buğra'nın bu merdivenleri çıkarken ve inerken bir kez bastığı basamak sayısı üç kez bastığı basamak sayısından kaç fazladır diye sormuş. Öncelikli olarak arkadaşlar üç kez basması için bir kere bastığı zaman, evet yani birer birer çıkarken orada zaten basıyor. iki kez bastığı yani ikinin katlarında ve üçün katlarına bastığı zaman dolayısıyla bire hepsinde basıyor. O halde biz iki ile üçün katına bakalım. iki ile üçün katı olan sayılar altının katlarıdır. Yani altının katlarında altıncı da on iki. Bu şekilde arkadaşlar kırk sekize kadar toplamda kırk sekiz bölü altıdan ne yapacağız? Ne gelecek buradan? sekiz tane basamağı üç kez basmış arkadaşlar. sekiz tane basamağı üç kez basmış. Peki iki kez bastıklarının olması lazım. Şimdi arkadaşlar ikinin katlarında hem biri, bire zaten bastığı için ikinin katları olunca yine iki kez basıyor. üçün katları olunca yine iki kez basıyor ama orada üç kez bastıklarını bunları çıkartacağız. O kısma dikkat edelim. Dolayısıyla arkadaşlar ikinin katlarında yani şurada kırk sekiz bölü ikiden burada yirmi dört kez bastı. Bu yirmi dört kezin içerisinde arkadaşlar evet şeyleri çıkartacağız. üç kez basmış olduğu altının katları yani sekizi çıkartacak olursak ne gelir buradan? yirmi dört eksi sekizden on altı tanesine iki kere basmış. Evet bunlara iki kere basmış. Benzer şekilde arkadaşlar ne yapabiliriz burada? kırk sekiz bölü üçten on altı ve on altıdan da arkadaşlar gene üçer kez bastığı sekiz tane çıkartırsak sekiz tanesine de arkadaşlar yine iki kez basmış. Olayımız şu arkadaşlar. Olayımız şu. Toplamda kırk sekiz tane basamak var. Bu basamakların hepsine basmış. Öncelikli olarak onu biliyoruz. Evet, bazılarına üç kere basmış. Yani sekiz tane basamağı ne yapmış? Gitmiş üç kere basmış. Sonra iki kere bastıklarına bakıyorum. on altısı burada, sekizi burada. Toplarsam yirmi dört tane basamağı iki kere basmış. Toplarsam ikisinde geldi otuz iki. Peki toplam kaç basamak var? kırk sekiz. kırk sekizden otuz ikiye çıkarsak arkadaşlar on altı basamağı da ne olmuş? Bir kez basmış olacak. Bizden ne istemişti? Evet demişti ki bir kez bastığı basamak sayısı yani arkadaşlar bu. Toplam kaç taneymiş? on altı. Neyden diyor? üç kez bastığı basamak sayısından. üç kez bastığı basamak sayısı kaç? sekiz. Kaç fazladır diye sormuş. Aradığımız yanıt buradan sekiz olarak bulunmuş olur.